Herkese yeni videodan merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle konsol temizliği ve düzenimi paylaşacağım. Hem de zamanında almış olduğum misafir yemek takımı, çatal bıçak takımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Biraz karışık ama düzenleyeceğiz hep birlikte. Hiçbir sıkıntı yok. Öncelikle size önden bir göstermek istiyorum. Hani neler var neler yok diye. Daha sonrasında birlikte yapacağız zaten. Benim konsolum bu şekilde arkadaşlar. Normal konsol ebatlarına göre biraz küçük ama bana yeterli geliyor. Öncelikle çekmecelerden başlayalım. Burada misafir için almış olduğum çatal bıçak takımım var. Karaca'nın bunlar. Ya benim mutfak eşyalarım hep Karaca'dan. Burası PlayStation kolları vesaire. Burada da misafir yemek takımım ve elime ne geçtiyse koyduğum şeyler var. <laughs> Bu tarafta da kahvaltı takımı. Bunlar da yine Karaca'nın. Burası boş. Burada fazla bir şey yok. Burası da yine yemek takımının devamı ve borcamlar. Şimdi birlikte bunları buradan alalım ve sizlere teker teker göstereyim. Bu şekilde temiz bir örtünün üstüne yemek takımlarımı ve kahvaltı takımımı çıkardım. Şimdi size tek tek göstermek istiyorum. İnci serisi olması lazım. Yani 4 yıl olduğu için pek hatırlayamıyorum. Bu şekilde kare kare tercih ettim. Kenarı böyle desenli ve gri şeritler geçiyor. Kasemiz de aynı şekilde. Ama bu takımı alırken en beğendiğim nokta şuydu. Sırf o yüzden aldım. Pasta tabağının bu şekilde desenli olması. Yani bunu çok beğendiğim için bu takımı almak istedim. Daha sonra servis setimiz bu da aynı şekilde kenarları desenli ve gri şeritli. Burada Nescafe fincanlarımız, kahve fincanlarımız, şu gereksiz detaylar var. <laughs> Kürdanlık falan. Bir de çorbalık var. Bu çorbalığı hiç kullanmadım. Muhtemelen de kullanmam diye düşünüyorum. Yani 4 yılda kullanmadıysam bundan sonra da kullanılmaz sanırım. Burada da servis takımlarımız var. Daha doğrusu yemek takımının içerisinde 4 küçük, 2 büyük olarak. Bu büyüklerine işte salata, küçüklerine turşu, zeytinyağlı yemekleri koyuyorum. Bir de burada sürahim var. Bunu da çok beğenerek almıştım. Biz bunu BİM'den almıştık. Böyle 6 tane küçük kadehleri vardı.
Daha sonrasında da kahvaltı takımımız var. Benim iki tane kahvaltı takımım var. Biri konsolda, biri mutfakta. O da böyle yuvarlak, çiçekli. Onu daha çok beğeniyorum hatta. Ya bu set olarak aldığım için Karaca'dan bu vardı. Bunu almak durumunda kaldım. Ama yine beğenmiyorum diye kullanmamazlık yapmıyorum bu şekilde. 6 tane tabağı, 2 küçük servisli, tuzluk, çatal, tuzluk, biberlik ve fincanlarımız var. Bu şekilde. Hani bu yeterli oluyor kahvaltı için. Bir de en sevdiğimi göstermek istiyorum. Çatal bıçak takımımı. Ama onu alırken de bir detaya vurulduğum için aldım. Hemen gösteriyorum. Nerede? Burada. Bu. Ben şekline vurulduğum için bunu almak istedim. Bir de benim için sade olması yeterliydi. Bu şekilde bu da bir sade bir takım. Benim günlük kullandıklarım da aynı şekilde sade. Hatta iki tane günlük takımım var. Onlar da hep sade, birbirinden ayrılmıyor neredeyse. Ben böyle çatal bıçak takımında desen, ne bileyim altın şerit, gri şerit sevmiyorum. O yüzden sade almayı tercih ettim. Bir de ben bu yemek takımlarını arkadaşlar makinede yıkıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hani ilk başlarda elde yıkayayım dediğim ama yok ya, elde yıkamaya gerek yok yani. <laughs> Makineye atıyoruz, düzenli yerleştirince hiçbir sıkıntı olmuyor. Kare olması açısından hani makinede yıkanmaz falan diyorlar ama bence ben sıkıntı yaşamadım bu zamana kadar. Siz yaşadınız mı bilmiyorum. Şimdi bunları böyle çıkardık. Konsolumuzun içine silelim ve düzenlemeye birlikte başlayalım isterseniz. Bir de arkadaşlar ben yemek takımımın yanına su takımı almadım. Bu şekilde Karaca'dan 12'li, evet 12'li su bardağı aldım. Bunu kullanıyorum misafirlerim geldiğinde. Hatta misafirlerim geldiğinde değil, mutfağıma yerleştirdim bunları yakın zamanda. Günlük hayatta da kullanmayı tercih ediyorum. Böyle ince, çok büyük de değil. Gayet de misafir takımlarımın yanına uyuyor. Evet, sıra geldi şimdi iç kısımları silme işlemine. Ben normal duru su kullanmak istiyorum. Yani yemek takımları koyacağım için kimyasal ve sabunlu ürünler kullanmak istemiyorum.
Tamamdır. Silme işlemimiz bitti. Ben kapaklarını açtım. Biraz kurusunlar. O sırada da elimi falan yıkayayım. Tekrar geliyorum. Deri kurudu. Ben şimdi teker teker yerleştirmeye başlıyorum. Öncelikle çatal bıçak takımımı yerine koyacağım. Onun yeri burasıydı. Bunu kapatabiliriz. Daha sonra ıvır zıvırların olduğu çekmeceyi düzelteceğim. Burada böyle kablolar var. Bunları kutunun içerisine koydum. Çekmecede karışıklık olmasın diye. Bunu böyle koyalım. Oyunlarımız. Şöyle kısmı. Böyle burada kalsın. Daha sonra gözlük mendilim. Burada bir elektrik bandı olması lazım. O var. Ampulümüzü yerine koyalım. Evin her yerinden de gözlük silme mendili çıkıyor. Bu da bu şekilde. Ve PlayStation kolumuzda PUBG kolumuz. Oldu mu? Evet, burası da tamamdır. Şimdi yemek takımlarımızı yerleştirelim. Önce şurayı bir kapatayım. İçleri zaten kurudu. Bunları alt kısma yerleştireceğim. Çünkü ağır oldukları için en az burası raf. Burası bundan daha sağlam. Üzerine de pasta tabaklarımı yerleştireceğim. Bu arada hem video çekip hem bir şeyler yapınca nefes nefese kalıyorum. Şu an nabzım herhalde bir 180-200 olmuştur. Of.
Şu çorbalığımızı alalım. Onu bu kısma yerleştiriyorum. Yanlarına ne koysam? Yemek tabaklarımız var. Evet, bu şekilde oldu. Şu kısma da çorba kaselerimi koymak istiyorum. Sanırım yine kendime boş alan yaratacağım. Her düzenlemede muhakkak bir boş alanım çıkıyor. Bakalım bu sefer çıkacak mı? Bunları da böyle yerleştirelim. Servis tabaklarımız. Onlar buraya sığar. Bakayım kapanıyor mu? Kapanmıyor. O zaman şöyle olacak. Çorba kaselerim buraya. Evet. Bunlar da bu şekilde buraya yerleşti. Fincan tabaklarımı bu şekilde koyuyorum. Ama sanki böyle çok dip dibe oldu ya. Kullanırken sıkıntı çıkar mı? Çıkmaz herhalde. Bakalım. Eğer sıkıntı çıkarsa değiştiririm yine yerlerini. Ama zaten ben bunları buraya sığdıramayacağım. Neyse, burası bir kalsın. Kahvaltı takımımı alayım. Ay ben böyle çok düzen olarak yapamıyorum. Yani benim için kolayıma ne geldiyse o şekilde yerleştiriyorum. Ama benim bir arkadaşım var. Aman Allah'ım. Bazamın altını düzenlemek için onu bekliyorum. O gelecek, o düzeltecek. Bunları böyle yerleştirelim. Sen gel. Burası boş kaldı. Evet, bunları buraya yerleştireyim.
Burası da tamam. Burada ne vardı? Burada bir şey yok. Şu Arda Türkmen'in karıştırma seti. Şunu alalım. Burada duracak. Böyle bir tepsim var. Bunu da hiç kullanmadım. Aldığım bazı şeyleri hiç kullanmadım. Yani 4 yıllık evliyim ama daha açılmamış nevresimlerim var. Pike takımlarım var. İnsan kıyamıyor. Bu kısma da borcamlarımızı yerleştirelim. Sen böyle geç. Sen de böyle gel. Burada da var iki tane. Bu borcamı da Ikea'dan almıştım. Çok seviyorum ama çok ağır. Bunu da şimdilik böyle yerleştirelim. Ya da şöyle yapalım. Yerleştirme işlemi tamamdır. Son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi son haline bakalım. Burada borcamlarım var. Bu alan boş kalacak demiştim ama düzenli dursun diye bu şekilde yerleştirdim. Yine burayı ben düzeltirim daha sonra. Yine çatal bıçak takımımız aynı yerinde. Bu ıvır zıvır çekmecesi de en azından düzenlendi. Alta geçelim. Burada da karıştırma setim, sürahim ve tepsim var.
Burada da kahvaltı takımım. Yine yemek takımımdan kalan fincanlar ve tuzluk biberlik var. Biraz hızlı vuruyorum. Burası da yemek takımımın olduğu kısım. Arkada çorbalık, yemek tabağı, kaselerim, fincan altlarım. Burada pasta tabağı, servis tabağı, ortaya koymalık tabaklar, şu an isimlerini unuttum ve Nescafe fincanlarım var. Benim de konsol düzenim bu şekilde arkadaşlar. En azından hem temizlendi hem düzenlenmiş oldu. Bir sonraki videolarda tekrar görüşürüz sizlerle. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Daha sonra tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın.